Konuşmayı Memorial Sağlık Grubu'ndan pediatrik kardiyovasküler cerrah hocamız Profesör Doktor Hakan Ceyran takdim etmek istiyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanlar, panelist arkadaşlarım ve kıymetli meslektaşlarım. Tabii bizim konumuz geniş göğüs hastalıkları kardiyoloji camiası içerisinde küçük kalıyor. Kendi de küçük. Cihangir Hoca'nın bana bu vakfın kurulma aşamasındaki ilk düşüncelerini paylaştığındaki heyecanı gözümün önünde ve onun şu anda ne kadar anlamlı olduğunu görüyorum gerçekten. Evet, bizim ömrümüz böyle ellerimizin arasındaki o küçücük bir alanda geçti. Bu küçücük alanda da pulmoner hipertansiyonla karşılaştığımız <clears throat> vakalarımız var ve arkada göründüğü gibi perfüzatörlerin arasında bazen IV prostasiklinler de gidiyor. Bizim konjenital kalp hastalığına bağlı pulmoner arter hastalıklarında tabii yani Eisenmenger'e gitmemiş vakaların ağırlıkta olduğunu görüyoruz ve arzu ettiğimiz şekil bu. Zorlandığımız vakalar, vaka grupları da gerçekten bu tarz vakalar. Genelde tabii hep arzu ettiğimiz şey kardiyolog arkadaşlardan irreversible pulmoner vasküler hasar olmadan kardiyak düzeltmenin uygulanması gerekiyor. Onların da bu konudaki hassasiyetlerine teşekkür ediyorum. Ve konjenital kalp hastalıklarına bağlı pulmoner arter hastalığının ilerlemesini hızlandıran faktörler hep bizim karşılaştığımız soldan sağa şartlar, kronik hipoksi ve anatomik faktörlerdir. Trizomi 21 de bunların arasında sık karşılaştığımız pediatrik gruplar. PAH'a tabii biz preoperatif ve postoperatif dönemde dikkat ediyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse intraoperatif süreç içerisinde çok fazla bir şeyimiz olmuyor, müdahalemiz olmuyor. Ve en çok korktuğumuz şey PAH'ta düşük kalp debisi. Bu en çok sıkıntıya sokan tablo bize bu. Sağ ventrikül endiastolik basıncının arttığı olgularda PAH'a bağlı septal deviyasyonun sol ventrikül çıkışını etkilediği bebeklerde, çocuklarda biz ameliyattan sonra çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet, klinik olarak bizim adlandıracağımız PAH krizinde işte siyanoz, dolaşım bozukluğu, periferik ödem, bronkokonstrüksiyon, aritmi ve şok tablolarını görüyoruz sıklıkla. Niye önemli? Şunun için önemli. Yani mortalite çok yükseliyor. Biraz önce Ayşe'nin de bahsettiği gibi pediatrik grupta gerçekten inanılmaz bir yüksek mortalite ile karşılaşıyoruz. Bizim PAH krizine aday hastalarımız genelde ağır sol sağ şantlı hastalar, özellikle AV kanallar. Bu VSD tiplerinden özellikle subarteriyel dediğimiz, yani aorta ile pulmoner arterin hemen altında olan VSD'lerin çok daha çabuk PH'ya götürdüğü vakalar var. Trunkuslu doğan bebekler çok hızla PAH'a gidiyorlar. Bunlar önemli. Risk faktörleri de tabii yaş önemli. Biraz önce bahsettiğim gibi lezyonun tipi önemli. Yani trunkus, işte komplet AV kanal, VSD bunlar önemli. Düşük vazoreaktivite, PVR'nin 6 üniteden yüksek olması, acil cerrahi girişim, Down sendromu önemli. Evet, kardiyopulmoner bypass tabii bizim açık kalp ameliyatlarında kullandığımız vazgeçilmezimiz. Bütün vakalarda, açık kalp ameliyatlarında hastanın kanını alıyoruz, kalbi durduruyoruz. O arada işte makine oksijenlendiriyor ve aynı şekilde bir kalp fonksiyonları tarzında bütün vücuda bunu pompalıyor ve bu süreç içerisinde bebeğin, çocuğun bütün kanı bir başka sentetik bir şey içerisinden geçip duruyor. Bu arada süperoksit kırılımı, nitrik oksit endojen yapımının azalması, endotelin 1 de bu PAH'la ilgili predispoze faktörlerden bir tanesi. Anestezik yaklaşımda neye dikkat ediyoruz? Pulmoner damar direncini artırmaktan kaçınması lazım anestezideki arkadaşların ve intraoperatif, yani ameliyat süresi içerisinde de sistemik hipotansiyondan kaçınmaları lazım. Bu tabii sadece anesteziyle ilintili değil. Bizim kalp cerrahisinde böyle sac ayaklarından bir tanesi de perfüzyonist dediğimiz kalp akciğer makinesini kullanan teknisyenlerden oluşuyor. Onların da son derece dikkatli olmaları lazım. Çocuğun perfüzyon basıncının ayarlanmasında çok önemli bir rol üstleniyorlar. Böyle geri planda kalıyorlar ama bizim başarımızda çok önemli şahıslar onlar. Evet, ilk yönetimin hedefleri arasında bazı ajanlardan başka konumuz tabii prostaglandin. Prostaglandin E1 infüzyonu başlangıç dozunu 50 ila 100 nanogram kilogram dakika olarak kullanıyoruz. Postoperatif dönemde pulmoner dolaşımın <clears throat> mekanik obstrüksiyonlar, Kardiyopulmoner bypass cihazının inflamatuar yanıtı, hava yolu mekanik tıkanıklığı, aşırı duyarlılığı, akciğer hipoplazisi, asidoz, artmış sol atrial basınç, bunlar da çok önem arz ediyor. Tetikleyici faktörlerde ameliyat sonrasında ağrı önemli, anksiyete, enfeksiyon, aritmi. Pratikte bizim yoğun bakımda, yoğun bakım personeline en çok dikkat etmesini istediğimiz şeylerden bir tanesi trakeal aspirasyonlar. Yani sadece trakeal aspirasyonla bile PAH krizine giren hastalarımı ben birebir yoğun bakımda şahidim. Bunlar çok gerçekten önemli. Çok dikkatli, çok yavaş yapılması lazım. Sedasyonu çok dikkatli yapmak lazım. Evet, bunların risklerin azaltılması ile ilgili uygun kardiyopulmoner koşullarını sağlamak lazım. Cerrahi teknik önemli. Yani süre her ne kadar yani ben çok aman hızlı olsun, bir an önce yapalım tarzında bir cerrah değilim ama tabii uzun süreli bir cerrahi süreçte istemiyoruz. Optimal şartları kullanmak her zaman iyi. Ultrafiltrasyonu mutlaka kullanıyoruz vakalarımızda. Steroid o tabii ki anestezi tarafında bazı ajanların kullanımı da söz konusu. Bizim kriterlerimizden en önemlisi laktattaki yükselme PAH krizi tanısında, mix venöz satürasyondaki azalma, end-tidal karbondioksitteki yükselme. Bir dönem mix venöz oksijeni kontinu takip eden bir cihaz kullandık. Rıza Hocam mutlaka kullanmıştır. O gerçekten çok önemli bir veri sağlıyor ameliyat süresi içerisinde. Ama şu son zamanlarda temin edemiyoruz sarfını. Olsa iyi olurdu tabii. NIRS serebral takip açısından bizim için önemli. Bazen aynı cihazı böbrek takip açısından da kanlanması, perfüzyon açısından da kullanıyoruz. Çok önemli bir katkı bizim için bu. End-tidal karbondioksiti de önemsiyoruz bu konuda. Tedavi seçenekleri tabii genel önlemler dışında bizim konumuz prostanoidler. Diğer tedavi şeylerini çok kısa kısa geçeceğim. Genel önlem olarak PAH krizine sokmamak lazım. Anatomik düzeltme, sempatik stimülasyonu azaltma, normotermide tutulması ameliyat süresince, PVR'nin azaltılması, oksijen desteği. Anatomik düzeltme Mümkün olan en kısa zamanda yaptığımız anatomik düzeltmeler PAH'la ilgili en önemli tedavi aşamalarından bir tanesi. Oksijenasyonu iyi sağlamak lazım. Hipoksi ciddi bir tehlike PAH için. Milrinon kullanıyoruz. Bütün neredeyse rutin, bütün açık kalp cerrahisi vakalarından sonra milrinon önemli bir ajan bizim için vazodilatör olarak. Sedasyon ve analjezi önemli. Mümkün olduğu kadar PAH'lı hastalara özellikle derin anestezi uyguluyoruz. Asla ilk gün ekstübe etmiyoruz. Mutlaka ertesi güne kadar derin uyutuyoruz ve çok yavaş yavaş uyandırıyoruz. Nitrik oksit zaten vazgeçilmez bir ajanımız bizim. PAH'lı hastalarda kullanıyoruz. Ve inhale nitrik oksiti hakikaten bizim yoğun bakımda çok olumlu sonuçlarını görüyoruz. Gelişmiş tedavilerde tabii konumuz olan prostasiklin ve analoglarının kullanımı. Burada alprostadili genellikle duktusa bağımlı kardiyak malformasyonların işte cerrahi düzeltme yapılana kadar açık kalması için kullanıyoruz alprostadili. Kardiyak cerrahide perioperatif PAH için bir tedavi olarak aslında yaygın kullanımının sınırlı olduğunu biliyoruz. Başlangıç dozunu 0,05 ila 0,1 mikrogram kilogram dakika, idame dozunu 0,01 ila 0,4 mikrogram kilogram dakika olarak uyguluyoruz. Evet, epoprostenol gerçekten en önemli prostanoid. Dün Pelin'den duydum. Biz hiç kullanma fırsatı bulamadık Koşuyolu'nda. Hep İlomedin'le gittik ama onlar bunu temin edebilmişler. O sevindirici bir şey. Yani diğer merkezler için de bunu kullanabilmek önemli. İnhale epoprostenolün de PAH ve konjenital kalp hastalığının perioperatif tedavisinde IV tedavisine alternatif olarak potansiyel bir faydası olduğunu biliyoruz. Bir şey dikkatimi çekmişti. 97 yılında Türkiye'de resmi olarak ruhsatlı olmamakla birlikte Sağlık Bakanlığı'nın özel izniyle kullanılmaya başlanmış. 21 yıl sonra Türkiye'de bunun şeyi alınmış, resmi onayı alınmış ve IV olarak dozu da 1-3 nanogram kilogram bölü dakika dozda verilebiliyor. Belki panelist arkadaşım Pelin daha sonra yorumunda dozla ilgili farklı bir önerisi varsa onu alırız. Treprostinili doğrusu hiç kullanmadım. Hiç temin de edilebiliyor mu bilmiyorum. Onu da bilmiyorum.
Fakat tabii şey olarak 1-3 nanogram kilogram dakika dozda IV olarak, parenteral olarak kullanılacaksa bunun dozu bu. İloprost bizim daha sıklıkla kullandığımız bir analog. Bizim vakalarımızdan bir tanesi. Biz sadece kardiyak vakalarda kullanmıyoruz iloprostu. Bu bir 13 yaşında bir çocuk, maalesef soldaki anjiyoda da görüldüğü gibi bir geç kalınmış bir arteriyel oklüzyon. Bu vakada biz kullandık. Aynı zamanda da cerrahisini de yaptık. Hem femoralden, dizden, trifikasyondan ve ayak bileğinden 3 ayrı yerden bol yeni ve eski trombüsler çıkardık. Şu anjiyoda neredeyse diz üstünden ampute olacak vakayı ayak topuğu kalacak şekilde bir iyilik sağlayabildik. Bunların arasında iloprost da var. Evet, 0,5 ila 2 nanogram iloprost kilogram vücut ağırlığına göre kullanabiliyoruz. Yeni doğan vakalarda da intravenöz iloprostu 2 nanogram kilogram dakikalık bir dozajla uygulayabiliyoruz. Bu Türkiye'den bir yayın, onu özellikle koydum. Aslında güzel bir şey. Bizden böyle intravenöz iloprostun pulmoner arter hipertansiyonda pediatrik konjenital kalp cerrahisinde kullanılıyor olması ve hakikaten de olumlu sonuçlar elde etmişler bu çalışmada. Postoperatif PAS stratejisinde olması gereken ve kaçınılması gerekenleri burada tabloda özetledik. Diğer parametrelerin hepsi birbirinden zaten ayrı ama biraz önce de bahsettiğim gibi ajitasyondan, asidozdan, hipoksiden korumak lazım. Biraz önce vakanın bir resmini paylaşmıştım şeyin başında, sunumumun başında. O büyük mücadeleyi atlatıp böyle bir resim gönderdiler bana daha sonra. O çocuk, bu çocuk. Dünyanın en keyifli şeyi bu. Çok teşekkür ediyorum dikkatiniz için.
Hakan hocamıza çok teşekkür ediyoruz.